Ve veda zamanı. Zordur bir insanı ikna etmek ya da insanları ikna etmek çok zordur. Zordur. Çünkü insanlar bütün dünyaya, dünyada olup biten her şeye kendi çıkarları tarafından, kendi çıkarlarıyla bakarlar. Yani şöyle anlatayım. Çıkarına ters gelen her türlü bilgiyi, işine gelmiyorsa, bak tekrar ediyorum, işine gelmiyorsa, ister bilimsel olsun, ister dinsel olsun, hiçbirini kabul etmez. O yüzden insanları kanıtlarla ikna etmek çok zordur. Bakın işte siz bunu yaptın, böyle oldu, şöyle oldu, bak bu da var, kitapta yazıyor, bak işte fotoğrafı var falan. İnanmazlar. Vallahi inanmazlar. İnsanların hoşuna giden her şey gerçektir. Her şey. Hoşuna gitmeyenlerse külliyen yalan. Ve bu ne yazık ki hiç değişmedi. Benden bu akşamlık bu kadar. Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın.